Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Block Crazy Part 18 çekiyorum ve
Arkadaşlar Netflix izleyin, Sonic'e girin.
Arkadaşlar, bugün Block Crazy Part 18 çekiyorum. Sadık Bey, yıllarca bizimle drab olan Sadık Bey'i istediğiniz için alamadık ama Sadık Bey'i bulduk. Değil mi İbo'cum? Sadık Bey.
Sohbet ediyor.
İbrahim onunla sohbet etti az önce. Block Crazy'ye gelir misin dedi. O kabul etti ama gelmedi.
Muhammed'i tanıyorsunuz. Şu an 12 Kasım Behçet Keleşoğlu'ya girin. Orada Muhammed diye birisi göreceksiniz.
Evet arkadaşlar. Öyle bir şey yapacaksınız ki oyuncu parodi kanalına. Sizin etkiniz sayesinde, sizin o büyük sevginiz sayesinde, oyuncu parodinin genişlemesi sayesinde
Brighton ve Behçet Kele'ye abone olmayı unutmayın.
Oyuncu parodiyi saymayacak mısın?
Onu senin kanalına görelim.
Arkadaşlar, bakın ne güzel bir evimiz var. Evimiz çok güzel.
İkiyi nerede çekmiş bırakmış?
Kim?
Sen.
Yu.
Yuh.
Arkadaşlar, bakın buraya.
Abi Roblox çeker.
Lan yeter böyle bir reklam ya.
Abi Roblox'ta çeker.
Yok, çekemem Roblox Roblox.
Abi gel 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 gel. Ne olur ne olur ne olur.
Şöyle nether set giyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ne olur. Ya Roblox'a girelim. Ben annenin telefonunda.
Evet arkadaşlar ve şimdi şuradan savaşa giderken arkadaşlar şuradan ok hazırlarsınız. Ben de kule yapacağım. Blok nerede lan, demir blok? Şimdi biz kule yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Abi. Abi var Roblox.
Şu. Oha lan iskelet.
Abi gel Roblox'a. Ben araba oyununa gireceğiz arkadaşlar. Sizi de bekliyoruz. Orada diye birisi görürsünüz, o benim.
Arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın.
Haaland yazan kişi benim.
İbo, annen telefonunu bana versene lan.
Yok yok.
Oğlum versene.
Video çekecektik ya. Araba oyunu.
Videoyu çekerken ben annenin telefonunu kullanmak istiyorum.
Hayır yok.
Senin bak.
Ama da gireceğim.
Bakkal
Miran bir şeye girmiş arkadaşlar.
Miran'ı tanımıyorsunuz arkadaşlar.
Bir tek beni.
Size bir şey anlatayım Miran'ı. Şişko kişidir. Şişko. Bak şişko.
Tanıtma lan İran'ı. Bizim kanalımızda kimse tanıtılmaz İbo'cum. Anladın mı?
Anlatılır.
Bizi seven kişiler tanıtılır. Benim bir tane arkadaşım var. Videoyu bitiriyorum. Boş ver lan.